Babacım, anneciğim, ben oyun oynamak istiyorum. Biraz dışarı çıkıp oyun oynayabilir miyim?
Hayır oğlum, buna izin veremem.
Evet oğlum, bu çok tehlikeli. İyi de anneciğim, babacım, neden, ne olacak?
Baksana oğlum, bu evi bile çok zor aldık, çok zor. Bu şehirde kendimizi zor kabul ettirdik. Bizi yanlış bir şey yaparsak kovarlar.
Evet oğlum, kimseyle kavga etme riskini göze alamayız. Söz veriyorum, kimseyle kavga etmem, söz.
Arkadaşlar korkunç palyaço ve ailesini sevdiniz mi? Lütfen yorumlara yazın. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Oğlum olmaz diyorsam olmaz. Bizi bu şehirden kovarlar.
Oğlum Rüzgar çok hızlı gidiyor, yavaşlasana biraz, kaza yapacağız.
Arda ne korkak çıktın oğlum sen de, ne kazası, mal mısın?
Oğlum ya kaza yaparsak, ya arabaya bir şey olursa?
Ne olacak oğlum, yenisini alırız, biz çok zenginiz.
Ulan ya bize bir şey olursa?
Merak etme olmaz oğlum, çok korkuyorsun ya.
Nereye geldik biz Rüzgar, nereye geldik?
Bak şimdi Arda çok eğleneceğiz.
O ses neydi? Kim geldi?
Aa babacım, bak Arda ve Rüzgar, onlarla oynayabilir miyim?
Ay Arda Allah fakiri, sen kim biz kim oğlum, sen biz de hayatta oynayamazsın. Şunlara bak ya, oturdukları eve bak ya, su akıtıyor. <laughs>
Oğlum Rüzgar, eğlence dediğim bu muydu? İnsanlarla dalga geçmeye mi geldik?
Oğlum bunlar insan değil ki, şunlara bak, tipsiz palyaçolar.
Rüzgar niye öyle diyorsun? Biz sana ne yaptık?
Evet Rüzgar, ben seninle oyun oynamak istiyorum.
Oğlum neyini anlamıyorsun lan, ben fakirlerle eziklerle takılmam ya, şunlara bak. Dua edin Kerem komiser size acıdı da bu evi verdi. Yoksa bu şehirde bir gün daha kalamazdınız.
Tamam Rüzgar, tamam, ne olur kavga etmeyelim.
Hıyarlara bak, ne kavga edeceğim lan sizde, siz benim dengim değilsiniz oğlum.
Rüzgar sinirlenmeye başlıyorum ama bak bu hiç eğlenceli değil, İnsanlarla dalga geçiyoruz. Bunun için mi getirdin beni? Bunun için mi?
Kapa lan çeneni sen de, Allah fakiri, sen de fakirsin tabi, acıdın onlara.
Ne alakası var lan fakirlikle? Senin yaptığının yanlış olduğunu söylüyorum.
Arda bana bak, ben zenginim, ben asla yanlış yapmam, seni bir daha arabama bindirmem he. Hemen sen de dalga geçiyorsun palyaço ve ailesiyle.
Hadi lan oradan, bindirmezsen bindirme. Şuna bak ne kadar kötü biri, durduk yere salça oluyor millete.
Rüzgar, Arda doğru söylüyor. Sana yanlış bir şey yapmadık. Hadi git.
Bana bakın lan, size mi soracağım ne yapacağım ben, size mi soracağım, bana ne yapacağımı söyleyemezsiniz aptallar sizi.
Babacım izin ver şu Rüzgar'a gününü göstereyim.
Hayır canım oğlum, olmaz. Boş ver, boş ver, gider şimdi.
Ulan dingiller, hiçbir yere gitmiyorum, gelin buraya, ayaklarımı öpün, elimi öpün, ayaklarımı ovun çabuk hadi.
Rüzgar seni bir daha uyarmam.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen benimle, sen kimsin beni uyarıyorsun lan artist?
Bunu sen istedin.
Oğlum hayır, dur, sakin ol.
Gel buraya, gel bakalım, gel buraya.
Manyak palyaço, bırak peşimi, bırak.
Kimse benimle ve ailemle böyle konuşamaz. Neyse döneyim artık.
Allah'ım yarabbim Ya manyak mıdır nedir, yiyecekti beni az daha ya. Neyse gideyim babama şikayet edeyim, şunları da kovsun bunları. Araba da orada kaldı ya. Babacım çok acil yardımına ihtiyacım var.
Efendim oğlum, ne oldu söyle halledelim.
Bu aptal palyaçoları şehirden kovmalısın ya, göndermelisin bunları. Çocukları durduk yere bana saldırdı, arabamızı çaldılar ya.
Ne, benim oğluma durduk yere saldırdılar mı? Arabamızı mı çaldılar? Ulan Kerem, bunları başımıza sen bela ettin ama ben ne yapacağımı biliyorum.
Ay evet zengin, bir şeyler yap, oğlumuzu korkutmuşlar ya.
Sana güveniyorum babacım.
Yürü Kerem'le konuşmaya gidelim. Şunların evini satın alıp da attırayım onlara.
Süper fikir babacım, hadi gidelim.
Hayırdır zengin, Rüzgar ne oldu? Hangi rüzgar attı sizi buraya? <laughs>
Ulan Kerem komiser komik mi yani şimdi bu?
Kerem bak zaten çok sinirliyiz, sinirimizi senden çıkarmayalım.
Şey tamam ya, ben alt üstü şaka yapmıştım. Niye kızıyorsunuz ki? Bence gayet de komikti yani. Değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın, komikti bence.
Bak hala konuşuyor. Bak Kerem, senin yüzünden çok büyük sorunlar yaşıyoruz biz.
Aynen öyle Kerem komiserim, hepsi senin yüzünden, bir de polis olacaksın.
Nasıl yani ya? Ne yaptım ki ben? Ne yaptım? Ne oldu?
Ulan sana kaç kere dedik o palyaçoları gönder buradan dedik. Sen utanmadan gittin onlara ev verdin bir de.
Evet ya, şehirdeki insanların sağlığını önemsemeden, güvenliğini önemsemeden iş yaptın Kerem komiser.
Vallahi o kadar sinirliyim ki seni bu şehirden kovabilirim Kerem.
O ne demek zengin? Nasıl kovacaksın beni?
Unutma Kerem, bu şehri fakirle biz kurduk. İstediğimizi yollayabiliriz.
Yani fakir amca yollayamaz, onlar fakir ezikler, kimse dinlemez ama bizi dinlemek zorundalar, biz zenginiz.
Şimdi hemen dediklerimi yapıyorsun, yoksa bu şehirden kovuluyorsun.
İyi de zengin, ben şehirden kovulursam aileme kim bakacak? Onları kim koruyacak? Onların karnını kim doyuracak?
Valla bizi alakadar etmiyor Kerem komiserim, dediğimizi yap o zaman, yaparsan yollamayız seni.
Aynen öyle, Rüzgar doğru söylüyor. Dediğimizi yap, yollamayalım.
Tamam, ne isterseniz yapacağım. Yeter ki söyleyin.
Şimdi hemen gidiyorsun, o korkunç palyaçonun evini ben satın aldım, onları kovuyorsun.
Aynen öyle, yolluyorsun onları o evden.
Evleri kalmayınca da mecbur şehri terk edecekler.
Geldikleri sirke geri dönebilirler. <laughs>
İyi de zengin, Rüzgar neden ki? Ne yaptı palyaçolar? Onlar iyi insanlar.
İyiyse gitsinler cami yaptırsınlar, iyi falan değiller ya. Ne yaptı o küçücük velet bana biliyor musun?
Bacak kadar boyuyla durduk yere rüzgarı kovalamış, korkutmuş oğlumu, arabamızı çalmış.
İyi de zengin, bu nasıl olur? Onlar iyi insanlar. Durduk yere böyle bir şey yapmazlar.
Hayırdır Kerem komiser, ne demeye çalışıyorsun sen? Ben mi bir şey yaptım, ben mi?
Yok canım Rüzgar, öyle bir şey demedim. Neden laflarımı çarpıtıyorsun? Siz yanlış anlamışsınızdır yani.
Ulan neyini yanlış anlayacağım, sen kovulmak istiyorsun galiba.
Durduk yere saldırdılar bana işte ya, durduk yere.
Ben o arabayı almak için ne kadar çok çalışıyorum, ne kadar para kazanıyorum, senin haberin var mı? Şimdi hemen dediğimizi yaparsın ve onları kovarsın ya da hadi bay bay.
Peki madem yapacak bir şey yok, kovayım ben onları oradan. O evde çok kötüydü zaten, kapıları bile yoktu ya. Ona rağmen kovuyorsunuz.
Umurumda değil Kerem, akşama kadar bu iş bitmiş olsun.
Ay babacım gidelim artık, Kerem komiser anladı bence ne demek istediğimizi.
Evet anladım. Peki madem tamam, çıkaracağım onları evden, tamam. Zengin acaba gerçekten doğruyu mu söylüyordu? Arabası da burada. Neyse yani yapacak bir şey yok.
Kerem komiser süpersin, nasılsın ya, nasılsın, bize bu evi verdin, çok teşekkür ederiz.
Evet Kerem komiserim, teşekkürler. Sayende bir evimiz var.
Şey, korkunç palyaço ailesi, sizi bu evden çıkarmak zorundayım.
Ne? Neden? Neden Kerem?
Kerem komiserim, bizi buradan çıkarırsan nerede yaşarız?
Zaten burası çok kötü bir ev. Burada kimse kalamaz Kerem, lütfen çıkarma bizi. Ailemle beni sokağa atma.
Üzgünüm palyaço ailesi, yapabileceğim bir şey yok. Zenginin oğlu Rüzgar'ı korkutmuşsunuz, arabalarını çalmışsınız, yapabileceğim bir şey yok. Sizi çok korumaya çalıştım ama olmadı.
Kerem komiserim iyi de onlar bize durduk yere sataştı.
Evet Kerem, kimsenin arabasını çalmadık. Kaçarken o bıraktı.
Bizimle fakir diye dalga geçiyor diye onu kovaladım sadece. Ona zarar vermedim, vermezdim de ne olur atma bizi Kerem komiser.
Üzgünüm, yapabileceğim bir şey yok. Ya siz ya da benim ailem, yani üzgünüm.
Babacım ne olur bir şey yap, sokakta yaşamak istemiyorum.
Yapacak bir şey yok oğlum. Mecburen yaşayacağız, dileneceğiz.
Lütfen çıkın, beni de zor durumda bırakmayın ya. Biraz daha durursam ağlayacağım burada. Ben en iyisi gideyim.
Babacım gerçekten sokakta mı yaşayacağız?
Evet oğlum, yapacak bir şey yok.
Babacım biz bunları kovduk. Bunlar bizim evimizin önünde dileniyor ya.
Nasıl yani ya, evimizin önünde dileniyorlar mı?
Evet babacım ya, vallahi bu nasıl yüzsüzlüktür.
Neyse oğlum boş ver işte, Kerem atmış demek ki evlerinden. Gel biraz dalga geçelim, kimse para vermeyince giderler zaten şehirden.
Doğru söylüyorsun babacım, bu Allah dilencilerine kim verecek para zaten?
Ne olur bize para verin, evimizden kovulduk.
Evet, ne olur para verin, karnımız çok aç.
Bak babacım buradalar işte, hadi dalga geçelim şunlarla.
Neden geldiniz? Bizi evimizden attırıp niye geldiniz?
Evet siz kötü insanlarsınız, gelin.
Sizinle dalga geçmeye geldik, şu tiplere bak ya, Allah'ım ya Rabbim, dileniyorlar bir de.
Ne yapacaksınız? Çok dilenip kendinize ev mi alacaksınız? Oğlum ekmek bile alamazsınız siz.
Lütfen dalga geçmeyin. Para verecekseniz verin, vermeyecekseniz gidin.
Çok mu istiyorsunuz para, çok mu?
Hadi babacım ya, verelim bari birazcık para, sevaptır ne de olsa. <laughs>
Dalga geçmeyecekseniz verin, lütfen verin, çok açız.
Babacım ver şunlara bir on lira da bir tane ekmek alsınlar, ömürlerinin sonuna kadar yesinler. <laughs>
İyi dedin Rüzgar ya, on lira yeter bunlara, çok bile.
on lirayla ne yapacağız ki? Hiçbir şeye yetmez.
Ulan velet, bunu bulduğuna dua et sen.
Tamam verin, hiç yoktan iyidir.
Alın bakalım pis dilenciler size.
Babacım bu on lirayla ne Yapacağız? Hiçbir işe yaramaz ki. Kazı kazan oynayalım bari.
Biri kazı kazan mı dedi? Buyurun. Tam tamına yetmiş üç milyon lira kazanma şansını kaçırmayın.
Bize o parayla kazı kazan alır mısın bir tane?
Ya al mısınız siz? on liranız var, onu da çöpe mi atmak istiyorsunuz? Kazı kazandan hiçbir şey çıkmaz.
Olsun, bir şansımızı denemiş oluruz.
Emin misiniz bakın çöp olacak sonra bu para.
Eminiz lütfen.
Lan kazı kazancı bana oradan bir tane kart ver bakayım. En dandini ver de şunlarla biraz daha dalga geçeyim kerizler diye.
Beyefendi ben karışmıyorum. İstediğinizi alabilirsiniz.
Bana getirir misin? Ben kazımak istiyorum.
Tamam adam aldım ben bunu. Al bakalım bunu aptal palyaço.
Teşekkür ederim. Şimdi ne yapacağım bunu ben?
Ulan aptal palyaço adı üstünde kazıyacaksın kazanacaksın.
Yok babacım, bu sadece kazıyacak, kazanamayacak. <laughs>
Evet işte kazıdım. İkramiye kazanmışım. Yaşasın.
Oha babacım, yaşasın, çok zengin olduk çok.
Ne? Bu nasıl olur? Ne? Nasıl kazandın? Bunlar para tuzağı değil miydi?
Vay be, adamın kazandığı paraya bak. Pardon adam demişim, palyaço.
Hi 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 hi. Gördün mü? Artık biz çok zenginiz. Sizse fakirsiniz.
Evet babacım, yeni ev alabiliriz, bir sürü araba alabiliriz. Artık bu şehirden gitmemize gerek yok. Herkesten de daha zenginiz.
Baba ne yaptın sen ya? Niye verdin o on lirayı, niye ya?
Ne bileyim oğlum ya elim kırılsaydı da vermeseydim.
Hem bunları şehirden gönderemedik hem de bizden çok daha zengin oldular, of ya.
Hi hi hi. Enayi on lirası.